Bunca hüzün acı niye? Umutsuzluğa kapılma. Rüzgar perdeni örttü diye güneşine darılma. Rüzgar perdeni örttü diye güneşine darılma. Gülsün güzel gözlerin, acıya ibret sözlerin, başarmış güçlü kadınların hikayesi yarınların. Gülsün güzel gözlerin, acıya ibret sözlerin, başarmış güçlü kadınların hikayesi yarınların. Zordur elbet kadın olmak, küllerinden doğarak alev almak, susuz kalmış topraklarda solmuş güllere güneş olmak. Zordur elbet kadın olmak, çınarlara tohum olmak, yorgun bitkin yüreklerde.
Merhabalar, ben Tuğçe Nazlı Bilge, namı diğer TNB. Gaziantep doğumluyum. Arkeolog bir anne ve biyolog bir babanın kızıyım. Ama ne annem ne babam eğitimini aldıkları bölümlerde hayatlarına devam etmemişler. Babam ticarete atılıp Sarper Avize'yi kurmuş. Annem ise emekli öğretmen. Üç kardeşiz. Ben en büyüğüm. Ortanca kardeşim Hilmi, mimar. En küçük kardeşimiz ise Gökçe. Gökçe henüz lisede. O da doktor olmak istiyor inşallah ileride. İlkokulu Akyol İlköğretim Okulu'nda okudum. Ortaokul ve lisenin bir bölümünü Fırat Koleji'nde. Lise son sınıfta da Seçkin Koleji'ne geçip Seçkin Koleji'nden mezun oldum.
Üniversite Gaziantep Üniversitesi İşletme Bölümü mezunuyum. Çok hızlı bir şekilde liseyi bitirip ilk yıl kazandım. Lisans bittikten sonra yüksek lisans ise yine uluslararası ticaret ve lojistik üzerine aldım eğitimimi. Yüksek lisansımın son döneminde akademik hayatı hep merak ediyordum. Akademisyen olabilir miyim diyordum. Çünkü bence o da bir bayan için çok güzel bir meslek. Sonrasında denk geldi ve ben derslerimi bitirip tez aşamasına geldiğimde meslek yüksekokulu'nda 1,5 yıl kadar ders verdim. Soru hazırladım, okula gittim, öğrencilerim oldu. Hatta hala bir iki öğrencim yolda gördüklerinde hocam diye sahip çıkıyorlar. Bu da çok güzel bir şey. Daha sonrasında yavaş yavaş artık baba mesleği olduğu için ticaretin de zaten içindeydik. Ticaretle büyüdük. 3-4 yaşlarında hatırlıyorum ben. Elimde hesap makinesi, ürünlerin fiyatlarını yazar, satış yapmaya çalışırdım anneme. Sonrasında hem akademik hayat hem iş hayatı aynı anda gidemeyecekti. Zaten hazır kurulu bir düzen vardı. Yavaş yavaş artık buraya işime daha fazla emek verip burada devam etmem gerekiyordu. 11 yıl oluyor ben ticaretin içindeyim aslında. Sarpera bize o zamanlarda sadece perakende işi yapıyordu. Çok küçük çapta üretim yapıyorduk. Benim yüksek lisansımı da bitirip o dalda eğitim alıp başlamamdan sonra şirkette büyük çapta toptan ithalat ve ihracata başladık. Yurt içi fuarları, yurt dışı fuarları. Sonrasında 1,5 yıl kadar bir süre zarfından sonra 240 tane bayi ağı oluşturmuş olduk Avize ile ilgili. Bir pazarlama ağı kurdum bununla ilgili. Gaziantep'te biz lansmanlar yapmaya başladık. Misafirlerimizi, bayilerimizi buraya davet ettik. Hem Gaziantep kültürünü tanıtmak adına, hem şehrimizi tanıtmak adına. Çünkü Gaziantep batıdan buraya bakınca evet çok güçlü bir şehir ama her zaman da açlar. Bizim yapacağımız şeylere gıptayla bakıyorlar. Yakın yerlere yine turlar düzenledik Gaziantep ve çevresine. Daha sonrasında toptan işimiz de çok şükür yoluna girmeye başladı. Çok güzel geri dönüşler aldık. Benim tabii onda yaşım çok küçük çünkü liseyi zamanında bitirdim. Üniversiteyi ilk yıl kazandım. Sonrasında yine tez aşaması yüksek lisans da çok çabuk bitti. Aslında zorluklarını çektim. Çok kolay değildi. Hatırlarım böyle yaşadığım büyük ya da küçük çaplı hataları, hala gülerim onlara. Toptan işimiz de belli bir yere geldikten sonra artık yeni bir şeyler yapmamız gerekiyor dedik. Ve ne yazık ki ticaret şekil ve tanım değiştirdi. Yani eski ticaretle yeni ticaret arasında çok ciddi bir fark var. Artık her üründen her yerde ve her firmada var. Sizin çok başka şeyler yapmanız lazım. Öncü olabilmek için, satış yapabilmeniz için, marka olabilmeniz için aslında.
Toptan işimiz de dediğim gibi oturduktan sonra düzene metal atölyemizi kurduk Gaziantep'te. Metal atölyemizle birlikte büyük çapta yine projelerde mimarlara hizmet vermeye başladık. Metalle ilgili aklınıza gelen birçok şeyi üretir hale geldik. Sonrasında o da güzel bir şekilde geri dönüş aldı bize. O da doyum noktasına geldi ve ben çok yerimde durabilen biri değilim. Ve bir kadının artık yaşım da 30'u geçtikten sonra Sarper'e bir el atmam gerekiyor dedim. Ve şu an çekimi yapmış olduğumuz alan 1979 Sarper Home. Henüz 7 aylık bir firma, bebek benim için. Avize ile aksesuar birleştirmek istedik. Gaziantep'te konsept bir mağaza açtığımızı düşünüyorum. Geri dönüşler de hep bu yönde. Çok teşekkür ederim herkese. Avizeyi, aksesuarı, mutfağı, küçük ev aletlerini birleştiren butik bir yer açtık. Bunun öncüsü olduk. 7 ay aslında böyle 14 ay gibi dönüşler sağladı bize. İnsanlar buraya geldiklerinde öncelikle kahvelerini içiyorlar, sohbet ediyorlar, mağazayı geziyorlar. Avize ve aksesuarın içinden yürüdükten sonra onları bir mutfak karşılıyor. Mutfak onların çok ciddi beğenisini kazanmış durumda. Mutfağımızda tadımlar yapıyoruz. Yaklaşık bir 10-12 tane tadım gerçekleştirdik. Gaziantep'te yine çok sevilen ve beğenilen şefler gelip burada çok güzel tariflerini yaptılar. 2 hafta önce de İstanbul'dan yine ünlü bir şef ilk workshop etkinliğini gerçekleştirdi mağazada. Hal böyle olunca hem merak ediliyor burası, hem seviliyor, hem soruluyor. Bu da beni güdülüyor. Yorgunluğu çok fazla çünkü dediğim gibi daha çok yeni bir oluşum. Ama gelen herkes işte senin ışığın buraya yansımış, enerjin yansımış deyince o bütün yorgunluk bir anda uçup gidiyor. 1979 isminin neden 1979 diye soruyorlar aslında bana firmanın ismini. Onun da çok güzel bir hikayesi var. Biz aile olarak geçmişimize, anılarımıza ve manevi şeylere çok önem veriyoruz. 1979 yılında İstanbul Erenköy'de öncelikle halam Sarperis adında bir yer kuruyor. Abajur yaparak başlıyor. Abajur imalatıyla başlıyor bu işe. Babam o sıra dediğim gibi zaten okuyor üniversitede, biyolog olacak. Ama onun içinde de her zaman böyle bir ticaret aşkı var. Çünkü bence ticaret sevilmeden yapılabilecek bir meslek değil. Tansiyonu çok iniş çıkışı fazla olduğu için o içten gelen bir güdü.
Daha sonrasında okul bittikten sonra babam halamın yanına gidip minik minik avize de koyuyorlar. İstanbul'da sanıyorum Hilton Oteli o zaman da sene 1979. Halamın o abajurlarını görüp çok seviyor. Diyor ki bunu kim yaptı? Şu an burada da görmüş olduğunuz mesela el yapımı yine aynı abajurdan. Bundan diyor bana 500 tane lazım. Ama iki kişi tek başına 500 tane abajur başlığını yapabilme gibi bir durum yok. Bir anda anlıyorlar ki bu iş ciddi ve geri dönüşü olacak. Hemen elemanlar alınıyor, bir atölye kuruluyor. Sarper de aslında bir abajur şapkasıyla başlıyor. Bir abajur şapkasının talebiyle başlıyor. Uzun yıllar orada kalıyorlar, bir 3-5 yıl kadar. Sonrasında Antep'e geri dönüş yapmak durumunda kalıyorlar. Antep'e geldikten sonra yine halam belirli bir süre devam ediyor babamla birlikte. Sonrasında o emekliye ayrılıyor. Biz yerimizi değiştiriyoruz, adres değiştiriyoruz. Ve benim mezun olmamla birlikte artık ben geliyorum. Baba şimdi tabii yavaş yavaş o geri plana, geriye çekilmeye başladı. Çünkü aynı zamanda Hilmi mimar olduğu için bizimki bir aile şirketi. Onun da birçok işinin ucu bana değiyor, benimki de ona. Ve şu çok güzel bir şey, bunu da hep duyuyoruz müşterilerimizden. Çözüm odaklı bir şirketiz. Yani avize için girdiğinde müşteri aksesuar kısmını benden halledebiliyor. Mimarlık hizmeti almak isterse yine mimarlık ekibimizden desteğini alıyor. Bu noktada da güzel bir noktadayız diyebilirim. İthalat ve ihracatımızı da büyük çapta artık yapar hale gelmiştik. Sonrasında hazır ürünleri tabii ki de pazarlıyorsunuz ithalat ve ihracatta. Kalemlerimiz sıradanlaşmaya başladı ve bizim firma olarak yeni bir şey yapmamız gerekiyordu. Yeni bir noktaya varmamız gerekiyordu. Yeni bir yolculuğa çıkmamız gerekiyordu. Ve benim artık bu işe bir el atmam gerekiyordu kısacası. Bir bayanın ticarete dokunuşunun etkilerini her zaman görüyoruz ve biliyoruz. Bir yere girdiğinizde bunu çok rahat görebiliyor insanlar. Bir bayan eli dokunmuş buraya. O dokunuşu yapmak istedim ve ailem her zaman bana destek oldu sağ olsunlar. Hiçbir zaman kısıtlamadılar ne beni ne kardeşlerimi. Dediğim gibi ticaret şekil değiştirdi. Eski ticaretle yeni ticaret arasında çok ciddi bir fark var. E-satış da yapmamız gerekiyordu. Bizim artık dijital ortamlara da girmemiz gerekiyordu. Bununla ilgili de yine 1979'un inşaatı sırasında aynı zamanda fotoğraf çekimleriyle birlikte biz dijital ortamda platformlarda şu an mağazamızı açıp şu an için avize üzerine ama satışlarımızı da orada yapmaya başladık.
1979'u nereye taşıyabilirim? Aslında onu düşünüyorum. Çok yeni bir süre ama şu an yurt dışında 2 tane firmayla yazışmalar halindeyiz, görüşmeler halindeyiz. Eğer olumlu sonuçlanırsa aksesuar üzerine bu firmalar Türkiye distribütörlüklerini alıp burayı da başka bir yere evirmeyi planlamaktayız. Umarım onu da başarabiliriz. Aynı zamanda işe yeni başladığım dönemlerde Türk Üniversiteli Kadınlar Derneği üyesi oldum. O zamanlar şimdi rahmetli oldu Beliz Dağdelen sağ olsun çok istedi. Dedi ki kadının gücünü göstermeliyiz, kadınlara destek olmalıyız. Her dernek tabii ki de benim için çok kıymetli ama bu derneğin şöyle bir kuruluş amacı var. Bizim burslarımızla, yaptığımız etkinliklerle, davetlerle, verdiğimiz yemeklerle toplanan burslar üniversitede başarılı ama maddi imkanı olmayan kızlara destek olarak gidiyor. O kızlar sonrasında okuyorlar, belirli bir yere geliyorlar, meslek sahibi oluyorlar ve bizim derneğe yazılıp onlar da bizim gibi çalışmaya başlıyorlar. Kadının kadına verdiği desteğin her zaman daha kıymetli olduğunu düşünüyorum. 1979 Sarper Home'un Sarı Mutfağı benim aslında hayalimdi, küçüklük hayalimdi. İleride ne iş yaparsam yapayım, böyle minik küçük bir mutfağım olsun. Arkadaşlarım, dostlarım geldikleri zaman, çok becerikli değilim, buradan yanlış anlaşılmasın ama mutfağa girip bir şeyler yapayım. Kendi kahvemi kendi elimle ikram edeyim istemiştim. Hilmi sağ olsun projesinde, buranın mimari projesini Hilmi yaptı kardeşim. Dedik sana o mutfağı yapalım burada. Biz başta küçük bir mutfak tasarlamıştık aslında. Çünkü baktığınızda bir aksesuar ve avize mağazasında mutfak çok da anlamlı bir şey değil. Sonrasında mutfak kocaman bir mutfak, ortasında büyük adası olan bir mutfak, çalışır bir mutfak haline geldi. Gelen herkesin çok şaşırdığı, fotoğraf çektiği, resim çektiği, ben de gelip bir gün burada bir şey pişirebilir miyim dediği bir alan oldu. Aslında arz ve talepler de bizim işimizi yönlendiriyor ya da şekillendiriyor. Şu ana kadar çok güzel tepkiler aldık. Dediğim gibi bunlar bizi güdülüyor daha sonraki projelerimiz için, işlerimiz için. Şu an yurt dışından 2 tane firmayla yazışmada ve görüşmedeyiz 1979 adına. Eğer olumlu sonuçlanırsa Türkiye distribütörlüklerini alıp aksesuar anlamında da firmamızı bir üst kademeye almayı düşünüyoruz. Yine daha fazla mimari odaklı gitmek istiyoruz aslında. Çünkü artık her şey görsel bir şölene döndü. Bayanlar bu korona döneminden sonra çok daha dikkat eder oldular. Artık herkes elinde bir fotoğraf makinesi, giydiğimizi, yediğimizi, içtiğimizi çekip paylaşıyoruz ve görselliğe önem veriyoruz.
O noktada destek olabilmek adına biz de daha güzel işler yapacağımızı düşünüyoruz. Firmayı kurarken şunu hedeflemiştim aslında. Çok büyük şirketlerin tabii ki de çok büyük iş hacimleri ve gelirleri oluyor ama bana göre küçülerek büyümek bundan sonraki ticarette de çok daha anlamlı hale gelecek. Özellikle bu korona dönemi sonrası insanlar evlerinde aileleriyle zaman geçirdiler. Biz tam korona bittikten sonra bu yapılaşma içerisine girdik. Ve gördüğüm şu ki gelen herkes birileriyle sohbet etmek, muhabbet etmek ve o ortamı yakalamak istiyor. AVM'lerden, oradaki o soğuk alışverişlerden hepimiz aslında çok sıkılmıştık. Burası o noktada böyle bir ev sıcaklığı da sağlamış oldu müşterilerimize. Onun da avantajını, geri dönüşlerini çok güzel alıyoruz. Biz aslında 3 nesildir güçlü kadınlardan oluşan bir aileyiz. Anneannem 1940 yılında Türkiye'nin o zamanlarda sayılı üniversite mezunlarından birisi. Felsefe okumuş hem de İngilizce. Sonrasında annem yine bunun üzerine annesinden aldığı o görgü ve birikimle arkeolog olmaya karar vermiş. Ona merak salmış. Sonrasında şartlar tabii onu sınıf öğretmenliğine itmiş ama şu an arkamda görmüş olduğunuz antika koleksiyonu anneme ait. Onunla burada birlikte koleksiyon oluşturuyoruz, geziyoruz, ürün topluyoruz, alıyoruz. Yad ediyoruz, eskileri yad ediyoruz. Kendimi hep çok şanslı görmüşümdür. Çünkü beni her zaman destekleyen bir ailem oldu. Ben eğitimin de ailede başladığını düşünüyorum. Eğer ailenizde iyi bir eğitim, iyi bir kültür alabilirseniz, daha sonrasında edineceğiniz meslek, hayatınız, çevrenizdeki insanlar da ona bağlı. İnsan ailesini seçemiyor tabii ama ben herhalde tekrar dünyaya gelsem yine aynı ailede olmak isterdim. Buradan kadınlara tavsiyem, öncelikle sevdiğiniz mesleği doğru belirlemeniz gerekiyor. Hikaye bence oradan başlıyor. Doğru mesleği belirledikten sonra da onunla ilgili kendi fırsatlarınız ve koşullarınız çerçevesinde onlarla ilgili en iyi eğitimleri alıp en iyi donanıma sahip olduktan sonra mesleğinizin başına geçtiğinde zaten size bütün kapılar açılıyor. Bence işini sevmekle de çok alakalı ticarette ya da iş hayatında başarılı olabilmek. Çünkü bizim işimiz hayatımızın belki %60 ya da 70'ini oluşturuyor. Her gün o kapıdan içeriye girdiğimizde severek ve gülümseyerek baktığımızda inanın çok daha başarılı ve verimli oluyoruz. Bunun örneklerini gördük. Bunu her gün ben bizzat yaşıyorum.
İyi ki diyorum bu mesleği seçmişim. İyi ki bu işi yapıyorum. Bu da çok önemli. Bunu iyi düşünüp doğru analiz edebilirseniz ve siz elinizden gelen her şeyi yaparsanız evren ondan sonra bütün kapılarını size açıyor. Ve bir anda hiç beklemediğiniz yerden çok güzel mucizeler geliyor. Bazen dibe çöküyorsunuz. Bu çok normal. Ondan sonra bir anda bir yükselişe geçiyorsunuz ve çok başka yerlerde oluyorsunuz. Lütfen inancınızı kaybetmeyin. Kendinize inanın. Bence kendine inanmak da bu noktada çok önemli. Sonrasında zaten her şey çok güzel oluyor. Bir kadına doğru ayakkabıları verirseniz dünyayı bile fethedebilir. Hepinize çok teşekkür ederim.
Bunca hüzün acı niye? Umutsuzluğa kapılma. Rüzgar perdeni örtü diye güneşine darılma. Rüzgar perdeni örtü diye.